Haberler.com'dan herkese selamlar. Bugün hayvanlar uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı? Bu konuyu ele alacağız. Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Bence uyutulmamalı. Çünkü onları çok seviyoruz. Benim bir tane kedim var mesela. O uyutulursa benim bir daha o arkadaşım olamaz.
Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Sokakta uyutulmamalı.
Neden alabilir miyim?
Bazen kar yağıyor, bazen yağmur yağıyor. Yani onlar için kötü olur.
Uyutulsun diyorsunuz yani.
Allah fark etmiyor da evde daha rahat olurlar. Herkes bir hayvan evine alsa daha iyi olur.
Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Uyutulmamalı.
Birkaç neden alabilir miyiz?
İslam dininde hayvanlara önem veriliyor ve hayvanlar önemli bizim için. Hayvanların da bir canı var.
Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Sokak hayvanları uyutulmasın, sokak insanları uyutulsun.
Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Saldırırlar, saldırırlar. Önüne gelen saldırırlar. Çocuklar mahvoluyor.
Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Uyutulmamalı. Uyutulmamalı. Uyutulur mu hayvan? Yazık, günah.
Sizce sokak hayvanları uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Uyutulmamalı çünkü sokak hayvanları yani insanların açısından beslenmesi gerekiyor. Yani siz nasıl açsanız insanlar aç olduğu zaman bakamıyoruz hayvanlara, şeylere falan. Hayvanlar da aç olduğu zaman insanlara saldırıyor. Bence barınaklarda falan yetişmeleri lazım. Uyutulmamalılar yani.
Sizce hayvanlar uyutulmalı mı, uyutulmamalı mı?
Bence uyutulmamalı. Yani nedenleri çünkü hayvanları sevdiğimiz için onlarda da canları var hani hayvanların. Yani bu şekilde göz ardı etmemeliyiz. Hayvanlar uyutulunca nasıl olacak, daha sonrası neler olacak onu bilmiyoruz. Hayvan sevgisi hepimizde var. Onu ancak hayvan sevgisi olmayanlar yapabilir bence.
Haberler.com'dan bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.